Herkese merhaba, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün günlerden cumartesi. Biz kalktık, daha kahvaltı falan yapmadık. Ben biraz hazırlandım. Saat ama 1'e geliyor tabii ki de, bir hafta sonu klasiği. Şimdi kahvaltı hazırlayacağız çünkü ben çok acıktım. Artık böyle uyanınca uzun süre asla bekleyemiyorum. Şu an midem aşırı gurulduyor. Kahvaltı için şey yapacağım. Mantarlı omlet yapacağım. Muhammed'inkine kaşar ekleyeceğim. Kendiminkine beyaz peynir eklemeyi planlıyorum. Muhammed de ekmek almaya gidiyor şimdi markete. Evde aslında biraz ekmek var ama omleti taze ekmekle yemek istedik. Daha doğrusu ben istedim. Şimdi ben mutfağa gideyim. Hızlıca bir kahvaltıyı hazırlayayım. Ondan sonra devam. Evet, biz kahvaltı yaptık. Mutfakta mis oldu. Ben şimdi şuradan kendime bir şeyler seçeceğim. Sen istiyor musun? Emin misin? Canım çok çikolata çekti. Bu arada şunları göstermedim sanırım. Ben bunları kendim yaptım. Şunları.
Bana da 21'i getirsene.
<laughs> 21 mi? Ne oldu? Fikir değiştirdin sanırım.
Ne?
Fikir mi değiştirdin?
21 getir.
Tamam. Şunları birazcık göstereyim.
Doğduğum yerin plakası 21.
21. 21 boş ya. Yemişiz bu 21'i.
Almışlar mı?
<laughs> Evet.
Tamam.
Ben şimdi bunların içindekileri biliyorum. İstedi. Güzel bir şey. İçinden bu çıktı. Hemen hızlıca yedim zaten biraz. Biz de dışarı çıkalım diye düşündük. Çocuklar doğmadan bir sinemaya gidelim istedik. Ama benim seçtiğim film, daha doğrusu birlikte seçtiğimiz film The Menu. Belli başlı işte AVM'lerde var. Hangi şeydi ya o sinema?
Sinepark, Sine Plus
Cineverse miydi?
o kadar adını bilmiyorsun.
Tam hatırlamıyorum şu anda ama olduğu yerlerde bir bilet 160 liraydı. <laughs> Şok oldum. Yani uzun zamandır zaten gitmiyorum sinemaya. En son geçen kış gittik herhalde, değil mi? Ve gerçekten şok oldum. 160, 160, 320 lira. Yanına da zaten bir sürü atıştırmalık mısır vesaire alırız kesin. Ama yani bir biletin 160 lira olması bence çok fazla. Hani inanamadım yani. Diyordum ki hani uzun zamandır gitmedim. Artmıştır. Evet, bir miktar artmıştır ama 160 da beklemiyordum. O yüzden onu iptal <laughs> ettik şimdilik. Baktım Cinemaximum'a baktım. Onun bilet fiyatları 40 lira falandı ama bu film Cinemaximum'un hiçbir salonunda yok. Neden bilmiyorum. O şekilde anlaşılıyor mu? Hiçbir fikrim yok açıkçası.
Yine de bir çıkacağız, az bir turlayacağız. Çünkü benim çok ayakta durmamam gerek. Belki birkaç mağazaya gireriz, bilmiyorum. Ama zaten hava kapalı, AVM'ye gideceğiz sonuç olarak. Biraz turlarız, sonra yine döneriz. Çıkmadan saçımı yapmak istiyorum. Çünkü böyle bir hamile fotoğrafı çektiresim var. Hep böyle evde kendimi çektiğim, işte asansörde, apartmanın çıkışındaki aynada vesaire. Şöyle güzel bir tane ana olarak kalacak fotoğrafım olsun. Saçımı da yaparım. Belki birkaç fotoğraf çekerim. Eğer güzel olursa videonun sonuna da eklerim. Çıkmadan makinedeki yıkanan çamaşırları asacağız. Orada da size şeyi göstermek istiyorum. Videonun bu kısmını ekleyeceğim. Geçen hafta bebeklerin odasına duvar stickerlarını yapıştırdık. Ama o gün vlog çekmiyordum ben. Sadece stickerları nasıl yapıştırdık, nasıl oldu onu göstermek için videoya aldım. Onu ekleyeceğim. Biz çamaşırları asarken siz de onları izlersiniz.
Herkese merhaba.
Bugün günlerden pazar. Ben aslında vlog çekmiyorum. Bu videoyu çekme sebebim şu arkada gösterdiğim duvara daha önce bahsettiğim duvar stickerlarını yapıştıracağız. Bakalım nasıl olacak, onu sizle paylaşmak istedim. O yüzden şimdi kamerayı alıyorum. Evet. Biz hepsini yapıştırdık. Çok güzel oldu. Aslında var ya, bu beşikler burada dursa daha da güzel durur. Ama olsun. Şöyle. Hazırlandım. Göz makyajımı hiç ellemedim. Sadece ruj tazeledim. Üstüme de şöyle aynadan göstereyim.
Ya da şöyle balıkçı yaka
Bir elbise giydim. Şöyle bir yırtmacı var ama ben hava soğuk olduğu için çorap giydim. Şöyle. Ayağıma bot giyeceğim. Bu elbiseyi bayağıdır giymiyordum. Çünkü çok zayıfken giydiğim bir elbiseydi. Böyle 36 bedenken falan giydiğim bir elbiseydi. Ama böyle hamile göbeğiyle de güzel olur diye düşündüm. Tatlı oldu bence. Üstüme de şunu aldım. Büyük bir ihtimalle hiç gerek olmayacak ama ben yine de alayım. Şu kapanmıyor. Ama zaten böyle önü açık giyeceğim şimdi.
Evet, biz çıkıyoruz şimdi İstinye Park'tan. Eve döneceğiz. Ben acıktım. Muhammed acıkmadı ama ben tabii ki de acıktım. Eve geldik. Dışarıdayken arkadaşımla konuştum Buse'yle. Müsaitseniz gelelim dedi. Sessiz bir görelim dediler. O yüzden onlar gelecek böyle 9 gibi. 1,5 saat sonra falan. Biz de onlar gelmeden hızlıca akşam yemeğimizi yiyelim. Çünkü onlar akşam yemeği yiyip geleceklermiş. Buzlukta geçen gün aldığım hazır pizza vardı.
Şöyle.
İki tane Muhammed'e, iki tane bana. Büyük bir ihtimalle ben 1,5'unu yerim. Muhammed 2,5 yemiş olur. Şeyi ayırmayı denedim. Sosisleri, sucukları ayırmayı denedim ama yapışmış oldu.
Ayıramadım.
Dondukları için yapışmışlardı. Ayıramadım onları. Artık pişince üstünden alırım. Ben yiyemiyorum zaten.
Öyle.
Aklımda yapmayı planladığım birden fazla şey vardı ama sanki hiçbir şey yapamamışım gibi oldu. Şu otokoltuklarını arabaya artık montajını diyeyim, arabaya takmak istiyordum. Şu bebek arabasını da açıp hatta size de gösterip onu da bagaja koymak istiyordum ama ikisini de yapamadım. Çok hızlı geçmiş gibi oldu. Geç kalkınca böyle oluyor. Bir de şunu göstereceğim. Bunlar pencere işte cam süsü. Stickerlı böyle. Aslında şeffaf değil bunlar. Böyle buzlu beyaz gibi. Tabii yapıştırınca daha iyi belli olur. Çok tatlı. Hem böyle küçük kar taneleri var birbirlerinden farklı. Hem de böyle bina şeklinde. Bunun iki tane var. İki tane almıştım. Şöyle diğeri. Onu bakmak için açtım. Bunu hiç çıkartmamıştım. Bunları mutfağın camına yapıştırmayı planlıyorum. Aslında yemekten önce bilmiyorum yapıştırsam mı? Ya duvar çok güzel oldu ya. Gerçekten. Çok çok içime sindi yani.
Sen apartmana mı girdin? Ha? Sen apartmana mı girdin? Anam çok tatlısın. Hayır, giremezsin. İçeri giremezsin. Arkadaşlar giderken kapının önünde aşağıda normal sitede duran kediyi gördük. Yukarı kadar çıkmış. Kıyamam, acıkmış da süt falan verdik ama içeri girmek istiyor. İçeri.
Laktozsuz süt verdiğimizi söyle de bu hayvanseverler sonra kızmasın.
Evet.
Bu arada biz de kedi bakıyoruz. Şu anda verebileceğimiz en doğal şey süttür. Laktozsuz süt.
Evet. Laktozsuz süt yani.
Ya bize de zararsız, ona da zararsız diye düşünüyoruz.
Bence de laktozsuz sorun olmaz.
Verebiliriz.
Ay ama acıkmış, bir içiyor bir içiyor.
Yani
Tabii sonra içtikten sonra içeri girmeye çalıştı. <laughs> Kapıyı kapattık. Ben üstümü değiştirdim.
if you want.
Çünkü çok fazla öyle dışarıda giydiğim kıyafetlerle duramıyorum, rahat edemiyorum. Ev kıyafetine geri dönüş. Hatta pijamalar yani. Size şey göstereceğim. Şimdi arkadaşım gelince ona göstermek için çıkarttım. Sonra videoda da göstermek istedim.
Ondan sonra biraz önceki bunlar.
Kediyi aşağı indirdi. O geldi herhalde. Ne yaptın?
Dışarı bıraktım.
İstemedi değil mi? Kapıda bekledi.
Yo, asansöre bindi.
Ha, direkt çıktı mı? Ama sütü de falan bıraktıysan şey yapmıştır.
Evet, dışarıya suya kadar götürdü.
Çünkü yani apartman içinde kabul etmiyorlar yani kedi.
İster istemez de.
Çok normal olarak.
Üzüldüm ama dışarısı soğuktu.
Soğuk değil mi dışarısı?
Neyse, kedi ben gizli bir yol biliyor.
Evet.
Ben de biliyorum.
Ha şey <laughs> evet. Delikten giriyorlar değil mi o dışarıdaki?
Beraber bildiğimiz bir aynen. Havalandırma boşluğunun deliğinden giriyor.
Yani evet, şu an yani yine iyi ama daha da hani soğuk oldukça artık kediler o soğukta hani yaşayamaz da.
Kediler istediği yere girer çıkar. Sen engelleyemezsin.
Ama o kadar soğuk değil şimdi dışarısı. Ben de şunları gösteriyordum.
Bu arada bizim kedimiz yok.
Bizim kedimiz yok.
Neden yok?
Alerjim var.
Neden alerjin var?
<laughs> Doğuştan bilmiyorum neden alerjim var.
Alerjisi var. O yüzden kedi kullanamıyoruz.
Olabilir.
Kedi kullanılmaz. Kedi sahiplenilir.
Şunları anlatacağım.
Çekmiyor.
Şöyle kocaman büyük bir çanta dolusu hediyelik. Bunlar bebetoların doğumunda dağıtacağımız hediyelikler. Şöyle bir tanesini Buse gelince işte onu göstermek için çıkartmıştım. Bunlar lavanta kesesi. İçinde lavanta var. Şurada şöyle gümüş iğneli bir nazarlık, nazar boncuğu. Burada da böyle petrol mavisi, petrol yeşili, bilmiyorum ikisine diyen var. Kurdela üstünde de işte şurada jelatini var. Bunu da çıkartmadım. Üstünde de Ege ile Bora yazan plexi parlak aynalı isimlik. Çok güzel, çok hoşuma gitti. Gerçekten annemin ellerine sağlık. Bir sürü de var yani, bayağı da oldu. Bunları şey yapacağım. Onu da göstereyim. Bunu aldım. Onları bunun içine koyacağım. Bence çok güzel olur. Sence? Baksana.
Hı hı.
Şöyle. Aslında dizebilirim de şu an, biliyor musun? Hatta şimdi bunun içine biraz dizeceğim.
Duruma göre şunları sonra oturur çıkarırım. Şimdi çıkartmayacağım da. En azından içine dizeyim. Odada dursun. Odayı da hem güzel kokutur. Evet, çok dayanamadım. Mutfağın camına stickerları yapıştıracağım. Çünkü biliyorum bugün yapıştırmazsam yarın artık dayanamayıp kesin yapıştıracağım. Ama vlog da çekmek istiyorum. Sizlere de göstermek istiyorum. O yüzden şimdi videoyu kapatmadan buraya yapacağım onları.
Hi guys. Hi guys dedim bu arada.
Evet, biz şimdi koltuğa kurulduk. Yeni bir dizi izleyeceğiz Muhammed'le. 1899 diye. Ben onu bayağıdır yani çıktığından beri Netflix'te görüyordum. Merak ettim. Ona bir bakacağız. Beğenirsin.
Bir dakikam başlamıştır.
Tamam. O yüzden videoyu burada sonlandırıyorum. Umarım buraya kadar izlemişsinizdir. Keyifle izlemişsinizdir. Lütfen videomu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın.
Kanalıma abone olmayı unutmayınız.
<laughs> Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Kanalıma abone olan ilk... Dur. Kapatma. Bir şey söyleyeceğim.
<laughs>
Kanalına ilk abone olan 10 kişiye ve ilk bu videonun altına ilk yorum yapan kişiye Trendyol'dan 300 TL hediye kuponu, ikinci kişiye 100 TL kupon, üçüncü kişiye de Trendyol'dan bir sakız armağan ediyoruz.
Tamam, bu kısmı kesiyoruz. <laughs> Tamam. Ben bu kısımları keseceğim. <laughs> Görüşmek üzere. Hoşça kalın.